Selamlar. Survivor Series War Games. Bu cumartesiyi pazara bağlayan gece saat üç buçukta. Ben bir aksilik olmazsa yayında olacağım. Şimdi sizlerle değişik bir şey yapacağız. Bugün Twitter'da e, gezerken gördüm. Bugün değil gerçi, dün gördüm. Ben şu an bu videoyu direkt çekiyorum. Çektiğim gibi de kanala yükleyeceğim bir aksilik olmazsa, haberiniz olsun. Şimdi Survivor Series War Games'de e, ya Survivor Series'in konsepti nedir abi? Genel olarak bakarsan işte böyle beşe beş falan olur. Traditional, işte geleneksel Survivor Series maçı, elemeli falan olur. Artık konseptleri hiç pek eskisi gibi olmamaya başlamıştı. Ki bu sefer de War Games konsepti. Survivor Series War Games. İşte biliyorsunuz iki ring yan yana, kafes var. İşte sıra sıra güreşçiler geliyor. En işte bir iki takıma bölünmüş şekilde en son artık herkes geldikten sonra submission ya da pinli şekilde bitiyor. Kim kazanırsa, hangi taraf kaz- hangi tarafın adamı kazanırsa takımına kazandırmış oluyor. Şimdi gelin sizlerle birazcık farklı bir şey yapalım. Bak. Şöyle bir şey gördüm B T Sport'ta. <coughs> Bunu Twitter'da gördüm. Diyor ki her sırada mesela bu sıradan, bu sıradan, bu sıradan bir kişi alın diyor. Ve kendi beş kişilik Survivor Series War Games kadronuzu oluşturun diyor. Şimdi bak bu güzel bir şey, bana göre eğlenceli. Şimdi siz de kendiniz de aşağıda bu videoya direkt olarak şey yapın yani. Benim takımda şu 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 olur diye. Şimdi bak her sıradan beş kişi seçeceğiz. İlk sırada Brock Lesnar, Gunther, Roman Reigns, Seth Rollins, Drew McIntyre var. Uf, zor. <laughs> Dur bakalım şimdi. Hiç bakmadım bu arada gerçekten. Sadece böyle bir olay olduğunu gördüm. Tam bakmadım kimlerde, her sırada kimler var falan diye bakmadım. O yüzden şimdi sıra sıra gideceğiz. Abi Lesnar, Gunther, Roman. Ring içi istiyorsam Seth Rollins alırım. Drew herhalde en son alacağım kişi olur buradan. Ring içi istiyorsam direkt Seth Rollins alırım. Abi günümüzde şu an en büyük adam derseniz Roman'ı alırım. Brock Lesnar en sevdiğin hangisi dersen Lesnar alırım. Gunther var. Abi yok, ben burada ya Lesnar ya Roman ya da Seth Rollins arasında kaldım. Ya zaten bu üçü de son on yılın herhalde W W E'de en önde gelen güreşçileri. Aa, çok zorlandım. Daha ilkten böyle zorlanıyorsam bir dakika ya. Lesnar'ı sanki alırsam War Games'de abi katliam yaratır gibi geliyor ya. Roman'ı zaten göreceğiz. Ben hadi görmeyeceğimizi biliyoruz. Ben Lesnar alacağım ya. Hadi ben buradan Lesnar aldım. İlk sıradan Lesnar aldım. Siz bu ilk sıradan kimi aldınız? Aşağı yorum olarak yazın. İsterseniz sıra sıra ilk sıradan bunu aldım. Sonra devam et. İkiden şunu aldım diye ya da hepsini tek yoruma yazabilirsiniz abi. Siz de katılın bakalım aşağıya, hadi yorum olarak bekliyorum sizinkini. Sizin de Survivor Series War Games takımında her sıradan bir kişi alarak oluşturacağınız takımı yazın bakalım. Çok eğlenceli bence. Şimdi ben burada Lesnar alırım. Brock Lesnar alırım. Hatta bir şey diyeceğim. Ben buradaki Bir dakika. <laughs> Şu an aklıma geldi. Ben biliyorsunuz ki simülasyon yayını falan da yapacağım. E ben buradan bir takım oluşturup onun da simülasyonunu yapsam ya şeyde sanki. Aa, olmaz mı? Ha? Ne olur? Ben kendi takımımı buradan oluşturayım. Harbiden güzel olur bu arada. Dur dur dur. Ben, ben dur, bu çok eğlenceli olacak. Ben bu haftaki yayınlardan bir tanesinde W W E iki K yirmi iki böyle simülasyon falan yaptığımız yayında olur ya da başka şeyde olur. Başka bir yayında olur. Ben bunu yapayım. Ben buradan şimdi kendi oluşturduğum takımı yazalım. Kenarda bulunduralım. Karşıya da rakip beş kişiyi sizden seçeyim. Çok güzel olur bak. <laughs> Vallahi güzel olur. Tamam. Brock Lesnar'ı ben aldım. Lesnar'ı kilitledim. Siz de alamayacaksınız öyle bir e, yaparsak öyle bir yayın konsept. İlk, ikinci sıradan e, Finn Balor var, Bray Wyatt var, Sami Zayn var, Karrion Kross var, Bobby Lashley var. Abi ben burada sorgusuz sualsiz Bray Wyatt alırım. Şimdi en sevdiğim mi? Evet. Ee, bu çağda en çok iş yapacak kişilerden biri zaten Bray Wyatt. Bray Wyatt'ı alırım ya. Lesnar Wyatt nasıl çok da garip bir ikili oldular şu anda. Lesnar'la Wyatt'ı alabilirim gibi. Çünkü Finn Balor biraz daha şeye bakarsam nasıl diyeyim size. Ee, yani her bölümdeki güreşçilerin böyle teknik kapasitelerine, güreş tarzlarına, yapabileceklerine odaklanıp şey yaparsam mesela farklı olur. Mesela Lesnar'dan sonra Wyatt'ı almayabilirim mesela. Öyle bir durumda buradan bir Finn Balor iyi gidebilir. Bak Bobby Lashley biraz daha powerhouse olduğu için Brock Lesnar'la aynı takıma koymama gerek yok gibi mantıken. Karrion Kross da bir tık yine yani heavyweight. Ama herhalde buradan ya Sami Zayn ya Finn Balor gelir gibiydi ama yok işte ben o yüzden Bray Wyatt. Ben şimdi e, o, o mantıkla bakmayacağım. O yüzden ilk sıradan Brock Lesnar aldım, ikinci sıradan Bray Wyatt aldım ben. Bakalım güzel gidiyoruz. Braun Strowman, A J Styles, Johnny Gargano, Sheamus, Austin Theory. Hmm, şimdi iki tane daha iri adamın yanına ben Braun Strowman almam mesela. Bir Giant elbette fark yaratır. War Games'te bayağı da iyi olur gibi ama şimdi biz burada bir ring içi akacağız. Ring içi içinde burada bir A J Styles, Gargano var özellikle. Sheamus da mesela şu an gerek yok bence. Hani Bray Wyatt'la şey varken. Ee, Lesnar varken özellikle. Ben buradan A J alırım ya. Ben buradan A J kitlerim. Yalnız takım bayağı iyi oluyor şu an. <laughs> Lesnar, Wyatt, A J Styles bayağı iyi. Güzel güzel. Ben buradan A J Styles alırım. A J Styles alırım. En azından ring içi olarak hani aksiyon falan maçta sıkmaz zaten. Bir tık hani Brock Lesnar güç olarak da ama şimdi güzel olmaz mı? Rakibi alır sağa sola çarpar falan böyle kafeslerin içinde. Güzel de olur ya. Tamam, Lesnar, Wyatt. Lesnar hayatta böyle maçlara girmez bu arada ya. <laughs> Lesnar'ın Elimination Chamber'a girmesi bile garip. Takımlı şekilde buralara girmesi falan zor o iş. Lesnar, Wyatt, A J Styles dedim, hadi öyle oldu. Bu sıradan yalnız şu alttakini göremeyecek gibi misiniz? Neyse şu şuraları göremiyorsunuz gibi sanki. Onu ben ayarlarım şimdi, kaydırırım biraz sonra. Riddle, Nakamura, Priest, The Miz, Butch.
Hmm, bir dakika, şimdi burası karıştı bak. Yukarıda genelde herkes böyle en sevdiklerini falan alır, bir şey olur. Burada şimdi bir Matt Riddle var, Nakamura var, Damian Priest var, Miz var, Butch var. Şimdi Miz o kadar uyumsuz olur ki bu takıma. Gerçi hangisi uyumlu olur ki benim takıma şu an düşünsene. Lesnar, Wyatt birbirinden farklı üçlü zaten. Hmm. Ya dur bir dakika, çok zorlandım şu an. Şöyle bir düşünüyorum da. Hiç düşünmedim çünkü ben direkt şey yaptım. Normalde hazırlanıp girseydim şey yapardım size. Evet, ben bu sırada bunu alıyorum çünkü şundan dolayı. Burada bunu alıyorum şundan dolayı. <laughs> Şu an böyle daha güzel oluyor, bir dakika. Matt Riddle mı Nakamura mı? Abi e, Miz'le Butch'u ben bir tık e, yanda bırakacağım. Şimdi yapacak bir şey yok. Matt Riddle mı Nakamura mı Priest mi? Galiba ya Damian Priest'i alabilirim. Çünkü farklı bir hava katsın açısından olabilir ama şimdi Matt Riddle aslında havanın direkt karşılığı yani. Bambaşka bir hava katar yani. Riddle mı desem acaba ya? Matt Riddle ya da Damian Priest arasında kaldım. Ben Damian Priest alacağım ya. Bir tık çok dominant olduk böyle de ya, dur. Yok, şimdi Damian Priest almayayım. Ben Matt Riddle alacağım. Matt Riddle alayım, en azından biraz daha böyle esneklik, biraz daha aktif, sürat. Tamam, iyi oldu, iyi. Çünkü A J Styles artık eskisi kadar şey değil. Tamam, yine çok iyi güreşiyor da. Tamam, biz dinamizm katalım ya. Ben Riddle alayım. Tamam, güzel oldu. Lesnar. Yukarıdan Lesnar aldık. Lesnar, Wyatt, A J Styles, Riddle aldım. Şimdi aşağıya dur şunu. Heh, bak böyle böyle en azından görebiliyorsunuz. Tamam. Burada Omos'la Corbin var. Dominic Mysterio. Ridge Holland. A, Ke- Kevin Owens. Kapat kapat. <laughs> Kevin Owens varmış oğlum. Owens abi. Owens yani. Kapat direkt, hiç gerek yok. Burada başka diğerlerine bakmama gerek yok. Gerek yok. Owens aldım. Bayağı iyi takım oldu bu arada. <laughs> Şuraları şöyle işaretleyebilseydim. Bak burada Brock Lesnar, Wyatt, A J Styles, Matt Riddle ve Kevin Owens aldım. Bayağı iyi takım oldu bence. Cidden iyi takım oldu ha. Tamam, ben takımımı kurdum. Benim Survivor Series War Games takımım bu. Kardeşim, ben bunu eğer unutmazsam ya da yapabilirsek e, bir yayında, canlı yayında W W E iki K yirmi ikide simülasyon falan yaparken benim takımım belli kardeşim. Artık karşıdaki beşliği de siz seçersiniz. Brock Lesnar, Bray Wyatt, ee, kim almıştım? Ha, A J Styles, Matt Riddle, Kevin Owens. Bence taş gibi takım oldu bu arada. Vallahi taş gibi takım oldu. Peki bir şey diyeceğim şimdi. Mesela sadece güç odaklı falan olsaydı yine Lesnar alırdım yukarıdan. Bobby Lashley'i alırdım alttan. Üçüncü sıradan Braun Strowman'ı alırdım. Buradan Damian Priest'i alırdım. Alttan da Omos'u alırdım ya. Aynen. Öyle yapardık. Ya da daha böyle aksın gitsin maç, böyle ring içinden böyle artık şey olalım böyle ooo, Nirvana'yı görelim derseniz Seth Rollins'i kitlerim buradan. Buradan Finn Balor'ı alırım. Sami Zayn de güzel de Finn Balor'ı hadi aldık. Sami Zayn'i daha çok severim gerçi de neyse. Rollins, Finn Balor dedik. Ee, A J burada yine. Farklılık olsun diyelim. Hadi Gargano'yu alalım. Austin Theory de olabilir. Severim ben de.
Bu sırada of, Nakamura. Nakamura'nın tarzını ben çok beğenemiyorum ya. Ben buradan Butch alırım. <laughs> Niye Miz almıyorsun? Butch aldım. Aşağıda ben yine ring içi falansa ben yine Owens aldık ya. Vallahi öyle işte. Ha, tamam, benim genel takımım belli arkadaşlar. Siz de aşağı şu an yorumlara, yorumlara yazın. Kendi takımınızı yazın. Brock Lesnar, Bray Wyatt, A J Styles, Matt Riddle ve Kevin Owens dedim ben. Vallahi güçlü takım oldu. <laughs> Çok da gönlüm rahat. Artık siz düşünün. Siz de kendi takımınızı yazın bakalım aşağı. Buralardan her sıradan bir güreş seçin sadece. Ben kaçtım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.